Merhaba sevgili arkadaşlar, bir dolunay zamanına daha gelmiş bulunmaktayız. yirmi dokuz Eylül'de saat on iki elli yedide Koç burcunun altı derecesinde güçlü bir dolunay meydana gelecek. Ee, gökyüzünün görünümleri sebebiyle <clears throat> biraz zor bir dolunay bu. Özellikle ilişkiler açısından, çünkü Venüs ile Uranüs kare, gökyüzünde dolunay yöneticisi Mars çok da mutlu olmadığı Terazi burcunda. Dolayısıyla ilişkilerde biraz hepimiz e, ayarlama, uyarlama, dengeleme konularında çaba sarf edebiliriz. Şimdi size burçlara göre bu dolunayın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Önce sevgili Koç burçları, e, bu dolunay burcunuzda gerçekleşiyor. Çünkü e, hepiniz için bu yılın e, özellikle e, Nisan ayından itibaren e, hayatınızda yapmak istediğiniz değişimlerin aslında çok daha görünür olduğu bir e, döneme giriyorsunuz ve iki bin yirmi dört aslında oldukça aktif, enerjik ve hızlı geçecek sevgili koçlar için. E, hayatlarında yeni açılımlar yapacakları, yeni başlangıçlar yapacakları bir yıla giriş yapıyorlar. Dolayısıyla yirmi dokuz Eylül'deki bu dolunay sevgili koçlar için kim ne derse desin sahne almanın zamanı olduğunu gösteriyor. Dolunay enerjisi sizleri özgüven, heves, cesaret ve tutku ile dolduracak. Kalbinize yakın bir proje, bir kariyer atılımı veya bir iş değişikliği veya bir hayat planında değişim, hayal ettiğiniz bir şey varsa bu hedeflere bir adım daha yaklaştığınızı göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Tüm çevrenize aslında başarılarınızla daha fazla göz dolduracağınız ve kupayı kaldırmaya hazır olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgüvenle dolabileceğiniz bir dolunay. Dolunay esnasında gökyüzünde Venüs hala Aslan Burcu'nda ve sizlerin aşk alanında yer alıyor. İlişkilere odaklanmaya, aşka izin vermeye ve var olan bağları güçlendirmeye hazırlanın. Hayatınızdaki özel kişiyle kalbinizi de size iyi gelecek, sizi mutlu edecek e, duyguları yaşamak bu insanla birlikte olası. Kalbi boş olanlar bu dönemde ideallerindeki ilişkiyi düşünmek, ne istediklerini bilmek ve peşinde koştuklarını yakalamak için istekli olacaklar. Koçun yüksek enerjisiyle harekete geçecek ve daha atılgan davranabileceksiniz. Burcunuzu pırıl pırıl aydınlatacak bu dolunay sayesinde kendinizi ortaya koyacaksınız ve inisiyatif almanız, hızlı harekete geçmeniz gereken konularda da gereken enerjiniz olacak sevgili arkadaşlar.
Burcunuzun yönetici gezegeni ve dolunay yönetici gezegeni Mars e, bu dönemde Terazi burcunda ve e, ilişkiler alanınızda yer alıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, sevgili koçlar bu dönemde elbette çok daha fazla ilişki odaklı olduklarını görecekler. E, ilişkide daha fazla denge kurmak, diplomasi yapmak, karşı tarafa tolerans göstermek, empati kurmak gerekecek. Pek koçların hani e, hızlı koçların çok rahat ettiği konular değil ama kim ne derse desin bu dönemde bazı ilişkileri onarmak oldukça da mümkün olabilir. E, daha aşk dolu, romantizm e, dozu yüksek bir dolunay enerjisi var. Sağlığınıza, özellikle baş bölgesi sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Baş ağrısı, migren, soğuk algınlığı, üşütme ve yüzle ilgili konularla kendinize daha ekstra bakım vermek gerekiyorsa, özen göstermek gerekiyorsa bunu ihmal etmemelisiniz. İletişim kurmak, yazmak, anlatmak, eğitimler, yolculuklar, yakın çevre iletişimi ve zihinsel projeler bu sonbahar sizleri oldukça meşgul edecek. Sonbahar oldukça zihinsel giriyorsunuz sevgili koçlar. Harika başlangıçlar diliyorum hepinize. Geldik sevgili boğalara. Sevgili boğalar, bu dolunay sizlerin arka bahçenizde, bilinçaltı alanınızda yer arıyor, alıyor. Biraz gözlerden belki uzak olmayı, dinlenmeyi, pillerinizi şarj etmeyi ve ruhunuzu sakinleştirmeyi önceliğiniz yapmalısınız. Çünkü kendinizi belki bu dönemde normalden daha fazla yorgun ve bitkin hissedebilirsiniz. Çünkü oldukça yoğun bir dönem geçiriyorsunuz. Normal yaşam ritminizin dengesi bozulmuş olabilir. Ve elbette günlük düzeninizi, iş temponuzu, yeme içme alışkanlıklarınızı, fiziksel sağlığınız ve çalışma koşullarınızı tekrar gözden geçirmek bu dönem için belki önemli olabilir sizler için. Her şeyden evvel bu dolunay sürecinde dinlenin. Ferah ve stressiz birkaç gün geçirmek için, dünyadan uzaklaşmak için kendinize zaman ayırın sevgili arkadaşlar. Hem de bir yandan burcunuzun yönetici gezegeni Venüs Aslan Burcu'nda bu dönemde eve, aileye, yerleşime, özel hayata ve ebeveynlere yapılması gereken işleriniz olacağını işaret ediyor. Evde, özel hayatta sizi neyin gerçekten mutlu edeceğini düşünmek ve karar almak için dolunayın ışığı sizi aydınlatacaktır. Mars'ın terazide yer alması, çalışma alanının içerisinde bu Mars geçişi size elbette sağlığınızın ön planda olacağını bu dönemde işaret ediyor. Günlük görevlerin, yapılacak işlerin hep bir aciliyet modu olabilir ya da sizin için böyle bir hisle ittirerek, kaktırarak ilerli-, ilerliyordur işler. Dolayısıyla yorulduğunuzu hissedebilirsiniz ve on üç Ekim'e kadar bu koşuşturmanın süreceğine de gökyüzü işaret ediyor. Biraz öfke kontrolü yapmak ve telaşlardan arınarak sakin bir meditasyonla içe dönüşle kendinize zaman ayırın sevgili arkadaşlar. İnsan ilişkilerinde diplomasi bir dönemde yapılması şart olan bir e, konu. Hepinize sevgiler. Geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, bu dolunay sizlerin sosyal yaşam alanınızda gerçekleşiyor. Sosyal hayatınızın parlayacağı ve sizi harekete geçirecek etkilerin yer alacağı bir zamandasınız. Bu yüksek enerjili dolunay sizi duyulmak, görülmek adına ateşliyor. Koç enerjisiyle vizyonunuzu tazeleyin. Geleceğe daha cesaretli ve özgüvenli, bir yandan da hırslı tuttuğunu koparır bir gözle bakabileceğiniz aşikar. Kafanızda elbette bir gelecek planı var. Belki bu işle alakalı, belki e, zihinsel projelerle alakalı ve bu vizyonun şekilleneceği günlerdesiniz. Bu sıralarda sizi heyecanlandıran bir etkinlik, bir faaliyet, bir organizasyon, katılmak istediğiniz bir e, zihin geliştirici eğitim varsa bunu hem planlıyor hem de bu konuda gücünüzü toplamaya çalışıyor olabilirsiniz. Rahatlıkla ilerleyeceksiniz bu alanda. Ayrıca bir ekip, bir takım oluşturmak ve bir çalışma dinamiği oluşturmak üzere bunu belirleyecek bir dönemdesiniz. Bazı çevrelerle ve arkadaşlarla daha yakın ve dinamik bağlar kurmaya doğru ilerlerken sizi yarı yolda bırakanlarla veya kafanız uyuşmayanlarla mesafeyi koymak istediğiniz bir zamanda olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi yeni gelecek projeleri ve planlarıyla uğraşıyoruz demiştik. Bu dönemde içine arkadaşlarınızı da katacağınız fikirler olacak. Onlara da belki bazılarına iş alanı açabilirsiniz, bazılarına bir fırsat açabilirsiniz. Dolayısıyla bu dönem sizin için iletişimin bol olacağı bir zaman ve burcunuzun yönetici gezegeni Merkür Başak Burcu'nda bu dönemde ve sizleri eve, aileye, özel yaşama odaklıyor. Yerleşiminiz ve özel hayatınız bugünlerde dış dünyaya harcadığınız enerjiden daha fazla dikkat istiyor olabilir. Aslan Burcu'nda geçişini sürdüren Venüs dediğimiz gibi iletişim yeteneklerinizi sembolize eden alanda ve bu yetenekleri, bu beceriyi arttırıyor. Eğitsel ve zihinsel konuları daha fazla ilgi alanınızı alıyor. Kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar ve komşularla ilişkilerinde belki misafirlik aktivitesinin de artış göstereceği bir zaman, eğlenmenin, sohbet etmenin tadını çıkarın sevgili arkadaşlar. Hepinize harika bir dolunay diliyorum.
Pardon. Geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, bu dolunay sizlerin tepe noktası adını verdiğimiz kariyer, toplumsal hayat ve prestij kazanma alanınızda yer alıyor. İş hedeflerinizi ve kariyerinizi, bunun bunlarla ilgili gelecek planlarınızı netleştirebileceğiniz bir zamandasınız. altı aydır belki aklınızda olan veya üzerinde çalıştığınız bir iş planı ve yaşam projesi artık hayatınızda görünür olmaya başlayacak. İşinize harcadığınız enerjinin ve zamanın başarıya dönüştüğünü göreceksiniz. Bu süreçte yapmak istediklerinizi başardığınız için kendinizle gurur duyabilir ve kendinize yeni bir yol planı çizmek için kararlar alabilirsiniz. Çok yapacak işiniz ve göreviniz olacak sevgili arkadaşlar. Bu dolunayda para gezegeni Venüs Aslan Burcu'nda ve sizin para alanınızda, maddi kaynaklar alanınızda geçişini sürdürüyor. Dolayısıyla size kazanç getirecek veya gelir arttıracak bir plan yapmak veya bu kısmeti, bu fırsatı elde etmek için oldukça avantajlı bir zamandasınız. Değerinizi ve özgüveninizi arttıracak işlere yönelebilirsiniz. Savaş ve enerji gezegeni Mars ev, aile alanınızdan geçiş yapıyor ve ev hayatınızı odak noktanıza yerleştiriyor. Sevgili arkadaşlar, ev ve iş yaşamını dengeye oturtmak bu dönemde e, oldukça önem kazanıyor. Hem ilişkilerde hem e, özel hayatta konfor bakımından rahatlık yaratacak kararları almak size düşüyor. on üç Ekim'e kadar bu alanda Mars kalmaya devam edecek. Aile içi iletişimi dengelemeli, diplomatik ele almalı, evde tadilat, tamirat veya evi güzelleştirmek için uğraş verebileceğiniz bir süreç, misafir ağırlamak ve aileyle sosyalleşmek de oldukça mümkün. Evin içerisinde belki tadilat, tamiratın yanında taşınmak, yer değiştirmek, kiralamak, alım satım gibi işleri yapmak üzere de belli planlarınız olabilir sevgili arkadaşlar. Harika bir dolunay diliyorum. Geldik aslanlara. Sevgili aslanlar, Koç dolunayı sizlere bir aydınlanma ve yaşam stilinizi gözden geçirme fırsatı getirebilir. Deneyiminizi arttıracak, size heyecan katacak, yeni tecrübelerin yolunu açacak bir etki bu. Yolculuklar yapmayı isteyebilirsiniz. Geziler, eğitimler, akademik çalışmalarla ilgili başarı yakalamak, yaratıcı işler yapmak, sosyal medya mecraları, dijital platformlarda ideal olan neyse sizin için bunu harekete geçirecek fikirleri hayata geçirmek için bu ateş enerjisinden faydalanabilirsiniz. Dikkat çekmek isteyeceksiniz. Her şekilde gezmek, gör-, görmek isteyeceğiniz aşikar ama sonbahara girerken elbette size hepimizin ihtiyacı olduğu gibi enerji katacak, sizi canlandıracak, keyfinizi yerine getirecek bir plan yapmak, yol çizmek, Zihninizi besleyecek, entelektüel tarafınızı destekleyecek yeni şeyler keşfetmek isteyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Biraz monotonluktan çıkmak ve yeni şeyler yapma arzusu olabilir. Bu bir sanat, güzellik, eğitim, e, yaratıcı proje olabilir. E, Venüs'ün de burcunuzda hala çok uzun zamandır geçiyor bildiğiniz gibi. E, burcunuzda ilerlemeye devam etmesi sebebiyle aslında yazın ortasından beri, Temmuz ayından beri belki planladığınız, hayata geçirmek istediğiniz, idealinizde olan bir konunun bu dönemde daha somut bir şekilde ortaya çıkacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Hedeflerinizle ilerlemek için motivasyon dolusunuz ve başkalarını da cesaretlendirebileceğiniz, motiva- motivasyon kazandırabileceğiniz bir dönemdesiniz. İlişkilerde hakkınızı arayacaksınız. Dürüstlüğünüzden fedakarlık etmeyeceksiniz bu dönemde. on üç Ekim'e kadar yolculuklarda veya trafikte daha fazla vakit geçirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Güneşle iletişim alanınızda geçiş yapacağı için yoğun bir iletişim trafiğine hazır olun. Özgüvenli fikirlerinizi dile getirin. Harika bir dolunay diliyorum sizlere. Sevgili Başaklar, Koç dolunayı sizlerin finansal alanınızda gerçekleşiyor ve bu dönemde maddi konularda bir tık daha fazla uğraşmak, daha fazla iş halletmek zorunda kalabilirsiniz. Almak için yükseldiğiniz bir şey olabilir veya aileyi, eşinizi veya iş ortağınızı almaya, ikna etmek istediğiniz bir şey olabilir. Bu bir ticari iş, bir yatırım da olabilir. Elbette satın alma, kiralama, kredi, borç veya bir yatırım için düşüneceğiniz, plan yapacağınız bir dönemdesiniz. Diğer yandan elbette bu dönemde evlilik içinde veya iş ortaklığında veya özel ilişkilerde sorguladığınız bir takım konular olabilir. Hani bu sizin için ne kadar geçerli, ne kadar önemli veya bir bu dönemde öfke biriktirdiğiniz bir takım konular ortaya çıkabilir. Daha stresli ve psikolojik olarak daha yorgun hissettiğiniz bir dönem olabilir. Dolayısıyla aynı şekilde karşınızdaki kişinin ruh hali, psikolojisi, içinde sakladıkları veya öfkesiyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Burcunuzun yönetici gezegeni Merkür burcunuzda geçiş yapıyor bu dönemde. Sağlığınıza, baş bölgenize daha fazla önem vermelisiniz. Dış dünyada daha aktif, iletişimi yoğun ve iş bitirici olmak adına çaba sarf ediyorsunuz. Mars da finansal alanınızdan on üç Ekim'e kadar geçiş yapacağı için gelir getirecek alanlara yönelmek ve yatırım yapmak sizler için önemli. Emeklerinizin karşılığını aldığınız e, maddi olarak daha fazla rahatladığınız bir döneme giriş yapmanın hazırlığındasınız sevgili arkadaşlar. Bu dönemde elbette sizi krize veya strese sokan bazı duygusal veya finansal durumlar olabilir. Bu ay bunları belki yirmi dokuz Eylül'de su yüzüne çıkaracak bir etki var ama daha sonra elbette on üç Ekim'den sonra çözümü geliyor sevgili arkadaşlar. Hepinize harika bir dolunay diliyorum. Geldik sevgili terazilere. Sevgili teraziler, bu dolunay sizi bence oldukça etkileyecek çünkü e, ilişkiler alanınızda gerçekleşiyor e, ve Mars da e, burcunuzda geçiş yapıyor. Sevgili arkadaşlar, evlilik, iş ortaklıkları, yakın ve özel ilişkiler bu dolunayla aydınlanıyor. Bu dönemde elbette güçlü Koç dolunayının ışığı ile ilişkiler alanınızın odak noktası olmasına şaşmamak gerekir. Eşinizle, partnerinizle veya iş ortak, ortağınızla alacağınız kararlarda e, ortak bir noktada buluşmak için çaba sarf etmek gerekiyor. Savaş ve mücadele gezegeni dediğimiz gibi Mars burcunuzda yer alıyor. Bu sizi sürekli ilişkileri dengelemek, karşıdakinin ne demek istediğini anlamak, orta noktayı bulmak, diplomasi yapmak, hak yememek, adil olmak konusunda hassas kılıyor. Dolayısıyla bu hassasiyetleri taşımak size e, ilişkiler içerisinde yorucu günler içerisinde olabileceğinizi işaret ediyor. Siz e, belki bir yanda e, diplomasi yaparak ilerlemek isterken bir yandan da içten içe sinirlendiğiniz, köpürdüğünüz ama bunu dile getiremediğiniz durumlar olabilir. Karşınızdaki kişiler telaşlı, sabırsız, heyecanlı bir ruh hali içerisinde olabilir ve size kararları bırakabilir. Siz hızlı ilerlemek isterken ya da onlar beklemek durumunda olabilir ya da karar alamıyor olabilir. Dolayısıyla bu dengeyi kurmak, bu zamanlamayı tutturmak sizler için bu dönemde biraz zor olacak ya da size bu durum zor gelecek sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca her şekilde elbette tahammül ve sabır sizler için bu dolunay zamanında anahtar kelimeler olacak. İlişkiler alanında özellikle bu dönemde gökyüzünde burcunuzun yönetici gezegeni Venüs Aslan Burcu'nda ve Uranüs ile bu dolunayda kare içerisinde olacağından ilişkiler alanına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü istenmeyen, beklenmeyen, ani gelişen tartışmalar, huysuzluklar, duygusal patlamalar yer alabilir. Sosyal alan içerisinde arkadaşlarla kurulan ilişkilere bu dönemde özellikle e, bence dikkat edilmelidir diyorum. Çünkü e, belki hassas arkadaşlarla karşılaşmak söz konusu olabilir. Dolayısıyla sosyal hayat, evlilik özel hayat arasında da denge kurmak, herkese gerektiği kadar ilgi göstermek, hak ettiği ilgiyi göstermek, daha fazlasını belki e, vermemek, sınırı çizmek, alma verme dengenizi iyi tutmak sizler için önem kazanıyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, Koç dolunayı sizlerin iş, çalışma, günlük hayat ve sağlık alanınızda gerçekleşiyor. Enerji depolarınızın boşaldığını, kendinizi çok yorduğunuzu ve koşturmaktan dolayı bedenen, zihnen stres yaşadığınızı fark etmenin zamanı gelmiştir belki. Yapılacak en iyi şey bu dönemde telaş, heyecan, hız ve sabırsızlık hissettiğiniz her anda kendinize sakin kal, yavaşla ve sabret demek olacaktır. Bu dolunayda burcunuzun yönetici gezegeni Mars çok mutlu olmadığı, çünkü sürekli taviz vermek zorunda olduğu Terazi burcunda geçiş yapıyor ve sizlerin ruh ve beden bütünlüğü alanınızda yer alıyor. Bu dönemde çok acele etmek, kedicim buyur, size telaş ve zarar getirebilir. Dolayısıyla gerektiği zaman dinlenmeyi, es vermeyi ve bedenin sesine kulak vermeyi ihmal etmeyiniz. Psikolojinizi güçlendirecek adımlar atmalısınız sevgili arkadaşlar. Dolunaydan dört gün sonra Ekim'in ilk haftası özellikle zayıflamak, diyet veya egzersiz planı başlatmak için adım atabilirsiniz. Bir yandan da e, oldukça önemli işlerinizi, yoğun işlerinizi halledeceğiniz, bu işlere odaklanacağınız bir döneme gireceğiniz aşikar. E, iş alanında iş arkadaşlarına veya işbirliği içinde bulunduğunuz kişilere yönelik cesaretlendirecek, motive edecek, yaratıcılığını öne çıkaracak bir süreçtesiniz. Harcadığınız emeklerin karşılığını almak için, kendinizi öne çıkarmak için Ekim ayında adım atacaksınız. Venüs şu sıralar Aslan Burcu'nda ve sizin kariyer alanınızda geçiş yapıyor. İşle ilgili veya gelecekle ilgili her türlü planınızı ve projenizi destekliyor. Sizi başarılı kılacak etkiler yansıtıyor. Venüs bu dolunayda Kiron ile olumlu bir açıda kendinizi kariyer açılımlarınızda parlatmak için kendinize verdiğiniz değeri yansıtacak işler yapmalısınız. Kendinizi değerli hissedecek işler yapmalısınız. Başkalarını mutlu edecek işlerden onlar adına onları mutlu etmek için kendinizden eksiltmeyin. Göz kamaştıracak etkinizi azaltmayın. İtibardan tasarruf etmeyin. Sevgili yaylar, Koç dolunayı sizlerin aşk ve romantizm alanında yer alıyor. Daha ne diyeyim, ateş elementinde gerçekleşecek olan bu dolunay sizlere olumlu enerji verecek. Aşk, tutku, libido ve macera enerjisinin bu dönemde artacağını göreceksiniz. Daha yaratıcı, enerjik, eğlenmeye müsait, mutlu olmanın peşinde koşmaya müsait olacaksınız. Bu dönemde kalbi boş yaylar için aşk rüzgarları esebilir. Bazılarınız bir ilişkinin içerisinde ise tutku boyutu artabilir ya da bir ilişkinin tutku boyutuna kapılıp hızlı kararlar alabilirsiniz. Yaratıcı projeler dediğim gibi canlanacak sevgili arkadaşlar. Ayrıca e, bu alanda aşk, romantizm, yaratıcılık alanında yaratıcı şifacı, yara, yaraları saran şifacı Kiron yer alacağı için aynı zamanda bu dolunayda tahammülsüzlük ve sabırsızlık yapmak gönül işlerini zedeleyebilir. Karşınızdakine kulak vermeli, empati kurmalı, onların da duygularına veya zayıflıklarına belki eğilmeli, ilgi göstermeli, kulak vermelisiniz sevgili arkadaşlar. Savaşçı bir modda istediğimi alırım dürtüsü ile öne atılmak her ne kadar cesaretli olsanız da ilişkilerde ters tepebilir. O nedenle dengeli, sakin ve karşınızdaki insanın kararlarını da göz önünde alarak karşılıklı ortak bir tempoda yol almak önem kazanıyor. Sevgili arkadaşlar, bu dönem içerisinde sosyal alanınızda Mars geçiş yapıyor. Arkadaşlıklar, sosyal yaşam ve etkinliklerle canlı bir dönemdesiniz. Ama arkadaşlık ilişkilerinde de dengeli ve diplomatik davranmak, gerekiyorsa alttan almak ve gerektiği noktalarda özverili davranmak bu dolunayın sembolizmi içerisinde. Hepinize harika bir dolunay diliyorum. Sevgili oğlaklar, bu dolunay sizlerin ev, aile ve yerleşim alanınızda gerçekleşiyor. Ev alanında yapılacak işler, aile ile ilişkiler ve yerleşiminizle ilgili kararlar bu dolunayın odak noktası. Sizler için evde yapacak çok şeyiniz olduğunu düşünebilirsiniz. Evin içerisinde derlenme, toparlanma, temizlik, tadilat olabilir. Evden çalışanlarınız varsa kendi işinizle ilgili uğraşmanız gereken temalar oldukça yoğundur. Kendinizi biraz daha yalnız kalıp zihninizde odaklanıp evin içerisinde daha sakin bir alanda çalışma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, belki bazılarınız için taşınmak, kiralamak, yer değiştirmek, şehir değiştirmek gibi konular söz konusu olabilir. Bu dolunayda bu durumlar daha görünür bir şekilde açığa çıkabilir. Ee, bir kere Kiron dediğimiz yaralı şifacı ile yakın kavuşumlu bu dolunay ışığında aslında aile ve özel hayatınızda yer alan kişi ve kişilerle duygusal krizlerinize neşter atmak mümkün olabilir. Öfkeli veya nobran bir tutum ile işleri daha da zorlaştıracak bir hale getirmemek lazım. Sakin kalmak avantajınıza olacaktır.
Bu dönemde iş hayatınızda kendinizi daha iyi temsil edeceğiniz ve prestij kazanacağınız bir zamandasınız. Para ve finansal konuları temsil eden alanınızda Venüs geçişi olduğu için maddi konularda oldukça akılcı ve kendinizi koruyan kararlar alacağınız bir dönem. Parayı tutmaya başlayabilirsiniz. Venüs-Uranüs karesi sebebiyle yatırımlara, yaratıcı projeleri ve ticari atılımlara para aktarımı yapabilir. Ancak ne olursa olsun kariyer alanında yer alan Mars geçişi sebebiyle girişimlerinizde hızlı ilerlemek ve başarı yakalama potansiyeliniz var. Atılımlarınızı hayata geçirecek kararları alacağınız bir dönemdesiniz. Sevgili arkadaşlar, kariyerde başarı çok aşikar. Sevgili kovalar, bu dolunay sizlerin iletişim, yolculuklar ve zihinsel konuları sembolize eden alanınızda gerçekleşiyor. Şu dönemde ne kapı duracaktır, ne telefon, ne arayan soran duracaktır. Siz bu iletişim bombardımanı altında ilerlerken bir yandan da işlere yetişmek için zihninizi hızlı bir tren gibi çalıştırmak zorundasınız. Yeni düşüncelerle dolu olacaksınız. Yaratıcı projeler, eğitsel işler start alacak. Yakın çevre ilişkilerinde öncü rol üstlenerek birçok işin ve projenin yapılmasını sağlayacaksınız. Eğitimler ve kurslar hayatınızda önem kazanıyor. Sevgili arkadaşlar, baskılı malzemeler, yaratıcı projeler bu zaman içerisinde oldukça uğraştığınız konulardan olabilir. Elbette sevgili arkadaşlar, bu ay reddettiğiniz, geride bıraktığınız, aklınızın yatmadığı, canınızın istemediği ne varsa geride bırakabilirsiniz. Ya da hayatınıza tekrar almaya, denemeye, farklı bir bakış açısıyla yeniden bakmaya ikna olabilirsiniz. Dolayısıyla bu ay birazcık e, kalbinizin sesini dinleyip spontan olmakta çok fayda var. İlişkileri dengeli kurmak önem kazanıyor. Yurt dışı bağların, yabancıların, uluslararası ilişkilerin aktif olacağı bir zaman. Bu ay iletişim, iletişim, iletişim diyoruz sevgili kovalar. E, hukuki ve resmi süreçleri olan sevgili kovaların da bu dönemde bu işlere odaklanabileceği e, ön plana çıkıyor. Bir kere her şekilde dolunay e, içerisinde bir on beş gün diyelim dolunayın etkisi, sabırsız, telaşlı ve tahammülsüz bir hızla ilerlemek mümkün. Kendinizi sakinleştirmek, e, odak noktanıza bir plan koymak e, işinize yarayacaktır. Çünkü tüm her yerden iletişim var. Biraz zihni sakinleştirmek bu dolunayın ana temasıdır diyorum. Harika bir dolunay diliyorum. Sevgili balıklar, bu dolunay sizleri maddi manevi anlamda kendinize güven duymanızı sağlayacak bir alanda gerçekleşiyor. Maddi konulara ne kadar değer verdiğiniz, para yönetiminiz ve bütçe dengeniz önem kazanıyor. Ticari girişimler yapabilir, kazanç art- arttırıcı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Değerinizi ortaya koymak adına bir şeyler yapabilirsiniz. Yeni işbirlikleri, yatırım ve kazanç olanaklarının da ortaya çıkacağı bir dönem. Geçtiğimiz ay altı aydır sürdürmekte veya planlamakta olduğunuz bir kazanç projenizin sonuçlarını elde edeceğiniz ve maddi bakımdan sizi güçlendirecek kararlar alacağınız bir dönemdesiniz. Aileyle para paylaşımını, kredi, borç, sigorta, vergi, miras gibi konuları, işbirliklerini ve iş ortaklıklarını e, çok daha fazla güçlendirecek bir dolunay. Mars'ın bu alandaki geçişi sebebiyle biraz harcamalar artabilir ama para yönetimini iyi yaparsanız, motivasyonunuzu güçlü tutarsanız maddi konularda sağlamsınız ve yeni kazanç kapıları açmak üzere inanılmaz bir enerjiyle dolusunuz sevgili arkadaşlar. Yeni işbirlikleri yapabilir, ticari fikirleri hayata geçirebilirsiniz. Hepinize harika bir dolunay diliyorum. Eğer faydalandıysanız bu anlatımdan videomu beğenebilirsiniz. Arzu ederseniz kanalıma üye olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.